Herkese selam, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar Walmart'a geldim. Walmart arkadaşlar tamamen Türkiye'de yani ne gibi düşünebiliriz? Bunu Kipa gibi düşünebiliriz ama tabii ki de Kipa gibi değil. Çünkü Walmart'ta her şeyi bulabiliyorsunuz. Ciddi anlamda her şeyi bulabiliyorsunuz. Yani aklınıza gelebilecek her şey var arkadaşlar. Yani şu an bilmiyorum size ne göstereyim ama ben sadece etrafı gezip size en azından hem fiyatlardan da haberdar edip Walmart'la ilgili zaten sonra çok güzel bir video çekeceğim arkadaşlarımla beraber. Hani burayı trolleyeceğiz biraz. Ama dediğim gibi hani Walmart'ta her şeyi bulabilirsiniz. Yani buna araba tekerleği dahil. Daha sonra ne bileyim ya çoğu şey ya. Aklınıza gelebilecek çoğu şey yani. Ondan sonra bahçe araç gereçleri olsun. Daha sonra ne bileyim böyle hani araba, hatta arabaya akü falan aldığınızda bir yeri var bunun, böyle gidiyorsunuz arabaya, oraya orada takıyorlar yani. Tabi parasını verip takıyorlar ama garip yani biraz. Tabii de şöyle bir olay var. Her Walmart böyle değil arkadaşlar. Yani mesela bazı Walmart'lar ya bu Migros gibi düşün mesela 5M Migros, 3M Migros gibi. Hani burada da bazı Walmart'lar böyle süper Walmart diye geçiyor. Biraz daha küçük oluyor. Ama genelde çoğu Walmart büyüktür ve hani bu da öyle yani. Bu da küçük olmasına rağmen büyük arkadaşlar. Yolumun üzerindeydi, dedim bari çekeyim. Hem size de göstermiş olurum. Yani mesela burada ev boyalarına kadar. Şimdi burası ev boyası. Daha demin yemek yerindeydim.
Anarchy, I you say, I use all anarchy. <laughs> When I fight, I make the other side panicky with my.
Yo, I'm a tailor's apprentice, and I got y'all knuckleheads and local parentis. I'm joining the rebellion, cause I know it's my chance to socially advance. Instead of sewing some pants, I'm gonna take a shot.
But we'll never be truly free until those in bondage have the same rights as you and me. You and I do or die.
Şimdi arkadaşlar oyun yerine geldim. Bu arada gelmişken göstereyim, merak eden arkadaşlar varsa PlayStation 4 Slim'in fiyatı, Slim yani Slime yani Slim artık nasıl söylüyorsanız 269 dolarmış. 4'e çarparsanız Türk fiyatına göre oranlarsınız. Ayrıca burada Pro'su da vardı da şu an nerede bilmiyorum. Pro'su da arkadaşlar 400 dolar, onu da ben size söyleyeyim.
Let's hatch a plot blacker than the kettle calling the pot. What are the odds of God to put us all in one spot? Pop in a squad and conventional wisdom like it or not. A bunch of revolutionary manumission abolitionists. Give me a position, show me where the ammunition is. Oh, am I talking too loud? Sometimes I get overexcited, shoot off at the mouth. I never had a group of friends before. I promise that I'll make y'all proud.
Let's get this guy in front of a crowd.
Şimdi mesela akü yerine geldik. Burada gördüğünüz gibi arabanıza akü alıp araba tekerlekleri falan fıstık her şey. Daha sonra şuradan içeri giriyorsunuz arkadaşlar. Orada yeri var. Oradan arabanızı kapının önüne getiriyorsunuz. Arabanızı alıyorlar, takıyorlar, ediyorlar, gönderiyorlar. Bu kadar da şey çalışıyorlar. Burada gördüğünüz gibi balıkçılık. Burada şimdi avcılıkla, balıkçılıkla, doğa sporlarıyla uğraşanlar için eşyalar var. Ya aradığınız her şey var. Hani burada kuş sütü falan da var yani. Hani arı sütü falan şeklinde. Hani abartmıyorum yani ciddi anlamda. Tabii bir de hangi gün olduğuna göre değişiyor. Mesela Amerikan futbol topları. Fiyatları 14 dolar, 10 dolar, 15 dolar. Değişiyor. Daha küçük boyları var. Damaklıkları var. Beyzbol topları 1.77. Eldivenler 13 dolar, 14 dolar. Normalde bu eldivenler çok pahalı arkadaşlar. Burada bu kadar olduğuna bakmayın. Yani Walmart ucuza satıyor da hani bunu gidip de bir spor salonundan yani tabii kalitelisini almak isterseniz en az bir 150-200 dolardan başlıyor. Burada da gördüğünüz gibi bahçeyle alakalı bir yer. Buraya girmek istemiyorum. Çikolatalar. Toptan satıyorlar arkadaşlar bir de.
And we laugh, reach for a flask. We have to make this moment last. That's plenty. Scratch that. This is not a moment. It's the movement where all the hungriest brothers with something to prove went. Foes oppose us. We take an honest stand. We roll like Moses, claiming our promised land. And if we win our independence,
Oyuncak bulabiliyoruz. Yani oyuncak her yerde var. Tam arkadaşlar bunların hepsi her yerde var ama burada yani hem çeşitlilik fazla hem de aradığınız her şeyi bulabilecek durumdasınız yani. Hani yemek konusunda olsun, giyim kuşam konusunda olsun, yani giyim kuşam da çok fazla var burada. Yani şey gibi böyle Kipa gibi ama hani daha fazla detaylı. O yüzden herkes burada bir şey bulacağı zaman, arayacağı zaman direkt Walmart'a geliyor. Hani derler ki Walmart'a baktım baktık bulamadık, o zaman zor bulursun. Umarım beğenmişsinizdir. Hızlı oldu. Hani bir şey de yani gösteremedim ama en azından hani içini merak ediyorsunuzdur diye, ortam nasıldır diye göstereyim dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben de şu şeyleri çok seviyorum. Şöyle göstereyim size. Böyle acı çitoslar var, tamam mı? Bunlar ciddi anlamda acı yani. Bildiğiniz acı. Hani hatta bunlar zararlı diyorlar ama hani yani Türkiye'de satılmıyor zaten. Ben buraya geldiğimde hep yiyorum bunlardan. Bir de su aldım. Su için arkadaşlar siz yani gazlı şeylerden uzak durun.
Zararlı çünkü gazlı şeyler. Hani yani midenize yazık. Gençsiniz, su için. O yüzden su aldım şimdi. Buradan da eve gideceğim. İzlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.